Evet sevgili arkadaşlar, Windows on Türkçe Virtüel Kurulumu ikinci videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Windows onun içerisinde saklı olan, yani kendimiz aktif etmemiz lazım, saklı olan Hyper-V programını aktif edeceğiz. Bunun için sol tarafta Windows logosunun üstüne gidin ya da sizin eğer burada arama alanınız aktifse oraya şunu yazın arkadaşlar. Systemsteuerung, yani S Y verdiğinizde zaten anında gördüğünüz gibi denetim masası bölümüne gidiyoruz. Bunu da şuradan belirtmek istiyorum. Benim bilgisayarımın işletim sistemi Almanca olduğu için şimdi biz ne yapmak istiyoruz? Türkçe işletim sistemi kuracağız. O yüzden kullandığım, ilk etapta kullandığım terimler Almancadır. O yüzden e, Türkiye'deki arkadaşlar için e, özellikle e, sadece e, nerelere tıkladığımı e, dikkat etsinler. E, çünkü Türkçe terimlerin hepsini şu anda sizlerle paylaşamayabilirim. Şimdi buraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi program deinstallieren bölümü var. Yani programları e, install, deinstall ya da remove dediğimiz bölüm var. Oraya girdiğinizde sol tarafta Windows Features Aktivieren o da Deaktivieren bölümü var. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Windows'un e, programları olan ama kendi elinizle birçoğunu e, aktif ya da deaktif edebilme seçeneğini e, bulunduran bir pencere açılacak. Burada gördüğünüz gibi Hyper-V'yi görüyoruz. Hyper-V'nin üzerine artıya tıklayın ve bu iki seçeneği, ilk önce tabii yukarıdakini, bu iki seçeneği de seçin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyper-V şu an hizmetlerini biz e, kullanılmasını istiyoruz. OK'lediğiniz zaman gördüğünüz gibi e, değişiklikleri hemen anında e, uygulamaya başladı Windows on. Bunun için e, yeni e, Neustart yapmamız lazım. Yani e, yeniden bilgisayarı başlatmamız lazım. Aksi takdirde e, Hyper-V e, hizmetlerimiz e, bu esnada aktif olmaz.